Merhaba arkadaşlar. Hikayeleştirerek anlatım tarzını benimseyen, sıkıcı, monoton ve uzun ders anlatma sisteminin hata verdiğini belirtmek amacıyla kurulan sistem hata derslerimiz, anlatım türleri konusuna ait tartışmacı anlatım dersiyle devam ediyor. İyi seyirler dileriz. Tartışmacı anlatım. Bir gün Anlam Bey, Karabük'e gider. Daha önce sadece haritada gördüğü bu şehrin dev demir çelik fabrikasını merak ediyordur. Tren istasyonundan çıkar çıkmaz gözüne devasa bacalar, çelik kirişler ve fabrikanın uğultusu çarpar. Tam o sırada öğrencilerden biri söylenir.
Bence bu kadar fabrika çevreyi kirletiyor, burada yaşamak zor olmalı.
Diğer bir öğrenci hemen karşı çıkar.
Ama bu fabrikalar olmazsa Karabük diye bir şehir de olmazdı. İnsanlar iş bulamaz, şehir gelişemezdi.
Anlam Bey gülümser ve devreye girer.
Bakın işte bu konuşma tartışmacı anlatımın ta kendisi. Bir görüş ortaya atılır, sonra karşıt görüş getirilir. Taraflar kendi düşüncelerini gerekçelerle savunur. Yani sadece anlatmak değil, aynı zamanda karşıdakini ikna etmek vardır.
Sonra ekler.
Gördünüz mü? Karabük sadece demir çeliğiyle değil, anlatım türleriyle de bize ders verdi.
Tartışmacı anlatım. Savunulan ve karşı çıkılan görüşlere yer verilen anlatım biçimidir. Anlatıcı, öne sürülen düşünce, duygu ve kanılara katılmıyorsa onları değiştirmek ister. Yazar, okuyucunun bir konu hakkındaki düşüncesini değiştirmeye ya da bir fikri çürütmeye çalışır. Düşünce ve duygular kısa ve kesin ifadelerle dile getirilir. Okuyucunun ya da dinleyicinin düşüncesi, yazarın istediği herhangi bir fikre yöneltilir. Herkesin üzerinde anlaştığı ya da anlaşabileceği bir konu, bu anlatımın konusu olamaz. Ele alınan konu üzerinde en az iki farklı görüş olmak zorundadır. Yazar iki görüşü birbirine bağlamak için ama, fakat, lakin, ancak, yalnız, oysa gibi karşıtlık bağlaçlarından faydalanır. Dil, sadedir ve göndergesel işlevde kullanılır. Öznel yargı bildiren cümleler ağırlıktadır. Eleştirel bir bakış açısı hakimdir. Fikirler tartışılırken tez-antitez şeklinde bir değerlendirme yapılır. Tez, karşı çıkılan görüştür, antitez ise yazarın bu düşünceye karşı ortaya koyduğu görüştür. Ortaya karşı çıkılacak bir düşünce, yani tez konur ve antitezlerle bu düşünce çürütülmeye çalışılır.
Bu anlatım türünde karşılıklı konuşma, sohbet havası vardır. Ortaya karşı çıkılacak bir düşünce, yani tez, konur ve antitezlerle bu düşünce çürütülmeye çalışılır. Bu anlatım türünde karşılıklı konuşma, sohbet havası vardır. Yazar düşüncelerini soru cevaplarla ortaya koymaya çalışır. Yazar, anlatımında örnekleme, kanıtlama, karşılaştırma, açıklama, tanımlama gibi anlatım türlerinden yararlanılır. Daha çok düşünce yazıları ve öğretici metinler olmak üzere hemen hemen her metin türünde kullanılabilir. İki farklı bakış açısının olduğu konular bu türde işlenmeye daha elverişlidir. Tartışmacı anlatım dersimiz burada sona erdi. Yeni videolarda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la.